Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Birkaç aydır düzenli olarak video koyamıyordum. Çünkü tıp fakültesinde son senem olduğundan tıpta uzmanlık sınavına hazırlanıyorum. Bu çok yüksek tempolu bir çalışma süreci olduğundan bu dengeyi kurmam biraz zaman aldı. Ama 2021 yılıyla beraber daha sık bir şekilde daha düzenli içerik üretmeye devam edeceğim. Şimdi bugün konusuna gelirsek, günde 6 saat 8 saat ders çalışmam gerektiği zamanlar ki bu sene uzmanlık sınavına hazırlandığım için hemen hemen her gün bu kadar uzun <laughs> çalışmam gerekebiliyor. Ve son birkaç aydır da bu düzeni yavaş yavaş oturttuğuma inanıyorum. Şimdi size bu disiplini kurarken nasıl engellerle karşılaştım ve bu engelleri nasıl aştığımdan bahsetmek istiyorum. Özellikle de son dönemde hepimiz evde daha çok vakit geçirdiğimiz için genellikle kütüphane veya iş ortamının aksine ev ortamında maalesef ders çalışmak ve o disiplini oturtmak biraz daha zor oluyor. Ben mesela kendi açımdan konuşmam gerekirse hastanede veya kütüphanedeyken çok daha efektif bir şekilde, çok daha hızlı motive olarak ve çok daha hızlı adapte olarak ders çalışabiliyorum. Ve bu yüzden de evde ders çalışmak beni biraz daha zorladı ilk başlarda. Bunun nedeni ise kütüphane gibi ortamlarda disiplini zaten ortam sizin adınıza sağlıyor. Yani orada insanlar ders çalışıyor oluyor. Çevreniz sizi ders çalışmaya itiyor. Oturup ders çalışmaya başladığınızda çok az dikkat dağıtıcı şeyler var etrafınızda ve bu şekilde hem daha kolay derse başlıyoruz hem de daha uzun süre ders çalışmış oluyoruz. Ev ortamına gelince bunun aksine sabah diyelim ki uyandınız, bir şekilde derse başlamak için kendinizi önce motive etmeniz gerekiyor. Daha sonra da o günlük hedefiniz 6 saat ise veya 8 saat ise bu hedefe ulaşmak için o disiplini sağlamak gerekiyor. Bu noktada ben de sizin gibi inanılmaz zorlandım ve son birkaç aydır bu disiplini iyice oturtmak için elimden geleni yapıyorum. Artık iyice oturduğunu düşünüyorum. O yüzden bazı püf noktalardan bugün size bahsedeceğim. Öncelikle dikkatimizi derse verebilmemiz için dikkat bozan veya dikkat dağıtan şeylerden uzak durmamız gerek. Bunların başında zaten günümüzde telefon geliyor. Ancak şöyle bir olay var. Telefonumuzun yanımızda olması benim açımdan ders çalışmama engel bir unsur değil. Bence asıl sıkıntı bildirimler. Yani telefonun bildirimlerini kapatırsak, yani rahatsız etme moduna, do not disturb moduna alırsak ders çalışmamız açısından daha efektif oluyor. Çünkü ders esnasında zırt pırt dersinizi bölmemiş oluyorsunuz. Her gelen bildirime göz atmak yerine derse ara verdiğiniz o 5 dakikalık 10 dakikalık aralarda bildirimlere topluca göz atıp cevap vermeniz gereken veya bakmanız gereken bildirimler varsa bu şekilde aradan tek bir seferde çıkarabiliyorsunuz. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle ben derse oturduğumda telefonumda, iPad'imde veya laptopumda herhangi bir elektronik cihazımda bildirimleri asla açık bırakmıyorum. Şimdi disiplinli olmaktan bahsediyorum ama kimse Anadan doğma disiplin olarak doğmaz. O yüzden bu disiplini oturtmak için belli başlı kurallara uymak gerekiyor. Mesela bu disiplini oturturken kararları kendimize bırakmamamız gerek. Nasıl yani? Kendimizden karar verme yetkisini nasıl alacağız diye <laughs> soruyor olabilirsiniz. Şimdi anlatacağım. Burada karar vermekten kastım, ders çalışacağın zaman, derse ne zaman oturacağım, ne kadar ders çalışacağım veya hangi konuları çalışacağım gibi kararları o anki modunuza bırakmamak gerek. Yani siz önceki gece uyurken sabah 8'de uyanacağım, 8'den 12'ye kadar ders çalışacağım, 12'den 2'ye kadar ara vereceğim ve kendime vakit ayıracağım. 2'den sonra da 6'ya kadar dersime devam edeceğim. 6'dan sonra da gece yatana kadar kendimi serbest bırakacağım gibi bir plan çizerseniz ertesi gün için kendinizden beklentilerinizi önceden ortaya koymuş olursunuz. Şimdi ben kendi açımdan bakarsam ertesi gün sabah 7.30'da uyandığımda saat 8'de derste oturmam gerektiğini biliyor olarak uyanıyorum. Ve evet, ilk başlarda bu biraz daha zorlayıcı oluyor ama kendime o kararı bıraksam belki de biraz takılayım, kendime vakit ayırayım, saat 10 gibi derse otururum gibi öteleyici şeyler kullanarak kendimi bir şekilde ikna edip o günü verimsiz bir şekilde geçirebilirim. O zaman disiplinli olmak için yapmamız gereken ilk adımlardan biri o karar mekanizmasına izin vermeyip daha önceden bu kararı verip o günkü veya o anki modumuza hiçbir şey bırakmamamız gerek. Şimdi az önce verdiğim örnekte 8'den 12'ye kadar, daha sonra da 2'den 6'ya kadar böyle 8 saatlik bir ders planı yaptım. Ama bu ilk başlangıçta çok zor gelebilir. Ben ilk başladığım günlerde, hatta haftalarda 3 saat 4 saat boyunca, ama efektif dersten bahsediyorum. Yani 3 saat boyunca ben bugün ders çalıştım veya 4 saat değil. Gerçekten dakika dakikasına 3 veya 4 saat efektif bir şekilde çalıştığım günler başlarda beni zorluyordu. Ancak zamanla şunu fark ettim. Bunu adım adım üstüne koyarak gidersem 6 saate 8 saate ulaşabiliyorum. Ama o 2 saat, 3 saat, 4 saati çalışabilmek için bile dersin başına oturabilmek gerekiyor. İşte bu noktada beynimiz hiçbir zaman ders moduna girmekte kolaylık sağlamıyor bize. Peki bunu nasıl sağlayacağız? Buradaki en önemli nokta ve benim hayatıma uyguladığım nokta, bence 10 dakika çalışmak dünyanın en kolay şeyi. Yani siz kendinize sadece 10 dakika ders çalışacağım derseniz, inanın saat gece 10 bile olsa, sabah 8 de olsa, işte ne bileyim günün herhangi bir saatinde 10 dakikayı çok rahatlıkla kendinize ayırabilirsiniz. Ve tamam, ben şu an 10 dakika ders çalışacağım diyebilirsiniz. Ve 10 dakika ders için dersin başına oturduğunuzda çoğu zaman ben şunu fark ettim. O 10 dakika bittikten sonra kurduğum alarm çalınca aslında ders moduna girdiğimi ve biraz daha devam etmek istediğimi fark ettim. Çünkü hazır o yola girmişken Şimdi biraz daha efektif çalışabilirim. İşte 1 saat olsun ya da 1,5 saat çalışayım, 2 saat çalışayım diye kendimi ikna edebildiğimi fark ettim. Burada aslında şunu yapmış oldum. Ders çalışma disiplinini oturtmaya çalışırken en zorlandığımız kısım dersin başına oturma kısmı. Çünkü insan hiçbir zaman ders çalışma modunda olmaz. Yani insan doğasında zaten zor olan şeyi bir şekilde öteleme ihtiyacı var. O yüzden biz de bundan kurtulabilmek için o aradaki en önemli engeli kırmak için sadece çok kısa bir süreliğine ders çalışmayı kendimize ikna edebiliriz. O yüzden eğer 10 dakika, 15 dakika, 5 dakika gibi çok kısa sürelerle başlayınca ders çalışmanın önündeki en önemli engellerden birini kırdığımız için bu yöntemi kullanarak daha uzun süre ders çalışma ve daha efektif ders çalışma disiplinini oturtabiliriz. Derse başladıktan sonra da ders çalışma süremizi mümkün olduğunca uzatmak temel amacımız. O yüzden bu noktada ben kendimi ufak ufak ödüller yaparak bir şekilde motive etmeye çalışıyorum. Burada ödül için özellikle kahve, çay, meyve veya atıştırmalık kuru yemiş ya da çikolata gibi basit şeyler kullanıyorum ve ne yapıyorum? Diyelim ki derse oturdum, o 10 dakikalık barajı kırdım ve devam etmek istedim. Genelde bir noktadan sonra insan sıkılmaya başlıyor veya dersten bıkmaya başlıyor. Ben de diyorum ki atıyorum 50 dakika çalıştım. Sonra bir 5-10 dakika ara verdim, bir daha derse oturmam gerek. Diyorum ki bir sonraki 50 dakikalık çalışmamın sonunda bir tane çikolata yiyeceğim. Veya kahvemi yenileyeceğim. Ya da bir çay yapacağım. Bu şekilde ufak ufak ödüllerle kendimi bir şekilde motive etmeye çalışıyorum. Hatta bazen bu ödül olayını abartıp bunu bir oyuna çevirmeye çalışıyorum. Mesela karantinanın ilk dönemlerinde yine ders çalışmak için kendimi motive etmeye çalışırken ve sabahları ders çalışmakta zorlandığım dönemde şöyle bir şey uyguluyordum. Kendime 2 saat ders çalışmadan önce kahvaltı etmeyi yasaklıyordum. Aslında başta çok saçma geliyor kulağa ama bu belki de bir oyun gibi geliyordu bana. Ve bu hedefe ulaşmak için, yani kahvaltı edebilmek için o 2 saati doldurmanın zamanla çok kolaylaştığını fark ettim. Sabah uyanıyordum, mutfağa gidip kahvemi yapıyordum. Daha sonra kahvemi alıp o gün başlamak istediğim konudan başlayıp 2 saat ders çalışıp kahvemi de o sırada bitirip daha sonrasında dersi kapatıp tamam süper 2 saat doldurdum deyip kahvaltı hazırlamaya gidiyordum. Ve kahvaltımı hazırlayıp kahvaltıyı ettikten sonra aslında şunu fark ediyor insan. Ben bugün diyelim ki 6 saatlik bir hedef koydum. Hedefin 3'te 1'ini çoktan tamamladım bile. Ben bugünkü ders yükümün ciddi bir kısmından aslında kurtuldum. O yüzden günün geri kalanındaki ders yükü gözümüzde o kadar büyümüyor. Ondan bu tarz ufak tefek challenge'lar veya ufak tefek işte oyuna çevirme, ödüllendirme gibi yöntemleri kesinlikle kullanmakta bence büyük fayda var. Şimdi kanalımı yeni keşfetmediyseniz ve daha önceki videolarımı da izlediyseniz teknolojinin ve eğitimin bir arada götürmeyi çok sevdiğimi biliyorsunuzdur. Burada da Forest uygulamasından bahsedeceğim çok kısaca. Forest uygulaması Aslında bir ağaç dikme, yani Türkçesi zaten orman olan bir uygulama. Bu uygulamadaki amaç ders çalışma süreniz boyunca ağaç dikiyorsunuz ve sanal bir ormana diktiğiniz ağaçlar size güzel bir orman veriyor. Uygulamayı ilk açtığınızda temel 1-2 tane ağaçla başlayıp daha sonra puan biriktirdikçe, ki bunu ders çalışarak sadece yapabiliyorsunuz, puan biriktirdikçe başka ağaçları da açıp o ağaçları da dikmeye başlayıp ormanınızı daha da güzelleştirebiliyorsunuz. Hatta belli puan üstüne çıkınca gerçek ağaç dikmenize izin veriyor bu uygulama. Ben bu uygulamayı şu yüzden seviyorum. Hem ders çalışırken farklı bir renk katıyor dersinize. Bir ağaç dikiyorsunuz, orman oluşturuyorsunuz ve aynı zamanda arkadaşlarınızla dikebiliyorsunuz. O yüzden bu güzel bir tarafı. Bir diğer tarafı ise dönemsel olarak çalıştığınız dersin süresini güzel bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Mesela son bir haftada ortalama ne kadar çalıştığınızı görebiliyorsunuz. İşte hangi günler kaç saat çalıştığınızı görebiliyorsunuz ve bu şekilde o disiplini elde ederken üstüne koyarak gitmeyi başarabiliriz. Çünkü geriye dönük takip etmemizi sağlıyor. O yüzden siz eğer bu hafta kendimi çok zorlamayayım, 2 saat 3 saatle başlayayım, önümüzdeki hafta biraz daha üstüne koyarım gibi bir yaklaşımla ilerliyorsanız bu disiplini sağlamakta ne kadar başarılı olduğunuzu veya olamadığınızı size uygulama gösteriyor. O yüzden ben ders çalışmak için genelde kullandığım tek uygulama olan Forest'tan da kesinlikle faydalanabileceğinize inanıyorum. Son olarak da insanın bazen doğasında olan mükemmelliyetçiliğimizden bir şekilde vazgeçmemiz gerekiyor. Veya en azından bunu sınırlamamız gerekiyor. Bazen gerçekten çok ders çalışmak istemediğiniz dönemler veya süreçler yaşayabiliyorsunuz. Kendimden örnek vermem gerekirse geçen hafta yılbaşı haftasıydı ve ben çoğu gün sadece 2 saat ders çalışarak geçirdiğimi söyleyebilirim. Ki bundan önceki haftalarda günde 6 saat 8 saat ders çalışma ortalamasını tutturmuş bir insan olarak. Bunu da aslında kendinizi recharge edip tekrar bir kendinize gelmek için kullanabilirsiniz. Yani bu süreçte kendi üzerinizde baskı oluşturup hem anksiyete oluşturarak hem de aynı zamanda derse geri döndüğünüzde üzerinizdeki o büyük baskıdan dolayı çok rahat ders çalışamayacağınızdan bence arada dinlenmeye izin verin. Bazen bir gün dinlenmek, bazen de 3-4 gün, 5 gün, bir hafta dinlenmek insana iyi gelebiliyor. Ama bu dinlenme esnasında şunu unutmayın. O disiplini kaybetmemek için, yani tekrar geri döndüğünüzde bir anda sıfırlanmış gibi olmamak için ders çalışmaya devam edin. Yani şunu demek istiyorum. Diyelim ki günde 6 saat ders çalışmaya alışmışken ve o sistemi oturtmuşken son 1-2 gündür derse çok zor oturmaya başladınız ve yorulduğunuzu hissettiniz ve ders çalışmak zor gelmeye başladı. O zaman dinlenmek için tamam ben 2 gün boyunca hiç ders çalışmayacağım, tamamıyla kendime vakit ayıracağım gibi bir sistem değil. Daha çok diyelim ki 2 gün 3 gün dinlenmeye ihtiyacınız var. O 2-3 gün boyunca günde sadece 2 saat çalışacağım. Yani eskisi gibi çok yüksek tempolu değil ama yine de o kitabı açacağım.
Veya o defteri açacağım veya internetten çalışıyorsanız o web sitesini açacağım ve ders çalışacağım gibi kendinize kesinlikle bu disiplinden ödün vermeden ara vermeye ve dinlenmeye çalışın. Bu şekilde günlük hayatınızın bir parçası olarak ders çalışmayı ve o disiplini elde etmiş olacaksınız. Ve herhangi bir ara verdiğinizde veya 2-3 gün dinlendiğinizde o tempoya geri dönmek çok daha kolay olacak. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer bu tarz içerikler ilginizi çekiyor ve faydalı buluyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda efektif ders çalışma ile ilgili yaptığım diğer videoya göz atmak istiyorsanız ekranda gördüğünüz videoya tıklayabilirsiniz. Hoşça kalın.